Bugün size melek kartlarımla ve şu anahtar kartlarımla her ikisiyle sizi bekleyen güzellikler videosu çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada TikTok'ta sadece 2 tane hesabım var. Birisi gizli sayfam zaten. Buradaki profilimde de ismi yazıyor. Diğeri de bu sayfam. Onun dışında benim TikTok hesabım yoktur. İtibar etmeyiniz. Kimseyle mesajlaşmak gibi bir niyetim olsun diye de ben sayfa açmam. Zaten buradaki mesaj kutusundan istesem sizlere cevap veririm. Elim armut toplamıyor. Bastım mı açarım mesajları, cevap veririm değil mi? Beni tutan bağlayan bir şey de yok. İnanmayın lütfen, itibar etmeyin. Kimseye de dolandırılmayın. Dikkatli olun. Evet, başlıyoruz. Evlilik müessesesinin olduğu ya da evlenmeyi düşündüğünüz diye devam edeyim arkadaşlar. Aranızda telepatik bağ olan ve dönüşüm olması gereken ve barışmanın gerçekleşeceği, büyük ihtimalle ya üçlü ilişki yaşıyorsunuz, taraflardan birisi evli ya da ikisi evli, ya da burada evlenmeyi düşünüyorsunuz. İlişkiniz ciddi bir seviyeye taşınacak demektir. İki versiyonu da söyledim arkadaşlar size. Arkadaşlar üçlü ilişki çoğu. Çünkü düşmanlıklar kartı ilişkinizi bozmak isteyen insanların da olduğunu söylüyor. Şimdi burada cevabınız evet olarak geldi meleklerinizden. Bu konuyla alakalı neşenizi ve huzurunuzu kaybetmeyin. Aynı zamanda yüreğinizdeki işi yapın. Ve şu anda yapmanız gereken şey susmak ve sessiz kalmak. Geçmişi şifalandıracaksınız. Kendinizi sevin ve ışığınızı yayın. Güvendesiniz. Bolluk bereket sizinle olacak ve coşkuyla atla, her şey hayatında yoluna girecek dedi. Fakat şuna takılın. Neden takılın? Sizin hayatınızda güzelliklerin olabilmesi için para da, aşk da, huzur, mutluluk da, evde dilediğiniz o güzel şeylerin hepsi de yüksek frekans enerjide olan durumlar. Şimdi biliyorsunuz ki hepsinin bir enerjisi var. Ama sizin enerjiniz negatifse, siz endişeli, kaygılı ve korkulu bir hayat yaşıyorsanız ve umutsuzsanız ve inanmıyorsanız bunların olacağını ama istiyorsanız ya da güven duymuyorsanız hayata, insanlara ve hayatın size getireceklerine inanmıyorsanız ve güvenmiyorsanız siz ancak avcunuzu yalarsınız. Şimdi bunların olabilmesi için hayatınızda yapacağınız tek şey ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Enerjinizi yüksek tutmak. Bu enerjilerle eşit olmak. Sen eğer ki aşkın, evin, arabanın ve yüksek enerji, huzur ve mutluluk istiyorsun ya, o enerjiyle aynı frekanstaysan, uyum olursa ancak orada bir huzur ve mutluluğu yakalayabilirsin. Ha sen ben çok mutlu olmak istiyorum. Ama akşam yatağa yattığın zaman kara kara düşünüyorsun. Karadeniz'de gemileri batmış gibi. Ha o zaman ninenin hörükesini görürsün ancak sen. Beklersin sen çok huzurlu olacaksın, çok mutlu olacaksın diye. Öyle bir şey yok.
Yok. Azıcık benim Instagram hikayelerimi seyredin. Benim ne kadar deli bir kadın olduğumu da görün. Yani biraz kafanıza bir şeyleri takmadan hayatınızı yaşamayı öğrenin. Ha, size haksızlık yapan varsa da sonuna kadar da gidin, onun içinden geçin. Kim yapıyorsa. Ama kendinizi korumasını bilin. Kendi enerjinizi yüksek tutmasını bilin ama tabii ki bunlara takılarak değil. Tamam. Güçlü durarak. Bunu da size söyleyeyim. Güçlü gözükmeye çalışarak demedim. Arada çok büyük fark var. İçinizdeki o gücü hissederek ve kullanarak. Arada çok büyük fark var. Önceliğinde kendinizi sevmeniz gerekiyor. Kendinizi çok seveceksiniz. Çok hem de. Ha, kendini çok beğeniyor, egolu. Desinler varsınlar. Sen kendini sev. Tamam. Öyle diyecek, bu böyle diyecek diye aynalara küsme. Kendini sev. Her şeyin başı kendini sevmekten. Çünkü bir, kendini seversen çok güzel bir enerji yayarsın. Aynaya küsmezsen çok güzel bir enerji yayarsın. Yaydığın enerjinin karşılığını da alırsın. Ve sevgi dolu olursan, kin ve nefret duyguları, endişe ve kaygılar ve korkulardan uzak durarsan tabii ki de huzur da seninle olacak, sağlık da seninle olacak, mutluluk da seninle olacak. Geçmişi tamamen silmeden, şifalandırmadan bir geleceğin olmaz diyorlar. Ama bazen senin inisiyatifin dışında geçmiş senin önüne gelebilir. Geçmişten birileri de senin önüne gelebilir. Ya da arayabilir ya da karşına çıkabilir. Geri tep. Tep çünkü eğer ki geçmiş senin için hayırlı olsaydı, hayırlı kelimesinin içinde hayır var, onu da kullanmak doğru değil. Senin için güzellikleri getirecek olsaydı zaten geçmişte kalmazdı, değil mi? Yanında olurdu hala, seninle devam ediyor olurdu. Aşk da olsa, huzur da olsa, mutluluk da olsa, para da olsa. Demek ki onun sana bir güzellik getirmediği ve onun orada o enerjisinin senden bittiği ve gittiği, demek ki öyle olması gerekiyordu evren ve sistem tarafından. Senin yeniye yer açman lazım. Huzura ve mutluluğa bakman lazım. Tamam mı? Işığını yay. Anlaştık mı? Şimdi aklına takılan herhangi bir şey varsa sorunun cevabı nedir? O soru için bir tane almak istiyorum. Yine geldi, ışığa git. Bak burada bir saattir senin ışığını anlatıyorum. Işığa gidersen ne olur diyelim. Işığa gitmek için bir adım at. Sana da bir adım gelecek. Ve kalbinin sesini dinle. Yepyeni bir dünya kurman gerekiyor. Hayatını sıfırlaman gerekiyor, resetlemen gerekiyor, değiştirmen gerekiyor. Ya taşınacaksın, ya işten ayrılacaksın, ya boşanacaksın, ya evleneceksin. Yani senin şu anda yaptığın ve yaşadığın durum her neyse tam tersini yapman gerekiyor ki bunları yaşayabilesin. Hadi bakalım. Son bir tane de açalım. Ne diyecek? Dileğin gerçekleşti. Demek ki sen bunları yaparsan senin de dileğin gerçekleşecek. Püf nokta bu. Anladın? Sizleri seviyorum. Takip etmeyi unutmayın. Beğeniyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yorum yapan ve beğenen herkesin hayatında aktifleşsin istiyorum bu güzel enerji. Görüşürüz.